Söylediklerim canını sıkabilir.
Korkut'un yapabileceklerini görünce fikrin değişecek.
Bence konuşmak için daha rahat bir pozisyon bulalım. Kurt Bey.
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Altay'ı kaçıran kişiler kim? Altay'ın karşılaştığı adam gerçekte dost mu düşman mı? Rutkay ve Korkut işbirliğinden sonra neler yaşanacak?
Korkut'u bekleyen tehlikeli olaylar ne?
Davut kim? Davut kaçıncı bölümde dizimize dahil olacak? Gölgesiz'in gerçekte Hayat olduğu ortaya çıktıktan sonra neler olacak?
Teşkilat dizimize kimler katılıyor? Teşkilat dizimizden kimler ayrılıyor?
Teşkilat dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Teşkilat dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Teşkilat dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Teşkilat dizimizin merakla beklenen 160. yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de diziye yeni katılan karakterle birlikte Altay için sürpriz olayların gerçekleşeceğini görüyoruz. Diziye dahil olan yeni kişinin Altay'ı tanıdığı, hatta ona Kurt Bey diye seslendiğini de görüyoruz. Diziye dahil olan kişi aslında dost karakter olarak diziye giriş yapacak ve tek bir amacının ise Rutkay'ı ortadan kaldırmak olduğunu göreceğiz. Ama diziye yeni katılan oyuncu çok fazla dizimizde olmayacak ve büyük ihtimalle 161. bölümde ölerek diziye veda edecek. Öldükten sonra parmağındaki yüzüğü Altay'a verecek. Altay o yüzük sayesinde geriye kalan her şeyi bulacak. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman, Rutkay'ın Korkut'u öldürmediğini ve ittifak kurduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere Korkut'a, Hamdiye'ye ve Eder'e bir şey olmayacağını söylemiştik ve öyle de olduğunu gördük. Yeni bölümlerde artık Rutkay ve Korkut işbirliğini izleyeceğiz. Korkut yapacaklarıyla şirketin başına, yani Davut'a ulaşmak için önemli hamleler yapacak. Rutkay ve Korkut işbirliğinden sonra çok önemli olaylar gerçekleşecek. Ayrıca Teşkilat dizimizin yeni bölümlerinde Gölgesiz'in de bu olaylara dahil olmasıyla birlikte sürpriz olaylar gerçekleşecek. Çok kötü şeyler olacak Korkut için Gölgesiz'in ortaya çıkmasıyla birlikte. Teşkilat dizimizin yayınlanan 159. son bölümünün final sahnesinde sürpriz bir olay gerçekleşti. Hayat ortaya çıktı. Hayatın neden ortaya çıktığı ve amacı da merak konusu. Hayat, Cevher'e daha yakın olmak ve planlarını hızlı bir şekilde harekete geçirmek için böyle bir hamle yaptı. Cevher zaten Hayat'ın kim olduğunu biliyor.
Hayat ve Cevher karşılaşmasından sonra yeni bölümlerde sürpriz olaylar gerçekleşecek ve geçmişte yaşanılan olaylar da ortaya çıkacak. Çok kötü olaylar yaşanacak Cevher için Hayat'ın ortaya çıkmasıyla birlikte. Hayat'ın yapacaklarından sonra bir tarafta Bahar, diğer tarafta Cevher çok zor durumlara düşecekler. Teşkilat dizimizin son bölümlerinde Bahar'ın vurulmasıyla birlikte Korkut ile Cevher karşı karşıya gelmişti. Dizimizin yeni bölümlerinde Korkut ve Bahar arasında neler olacağı merak ediliyor. Korkut ve Bahar arasında güzel olaylar yaşanacak. Cevher ilerleyen bölümlerde Korkut ve Bahar'ın evlenmesine karar verecek ve ikilinin kavuşmasına izin verecek ama gölgesiz. Yani Hayat, ortaya çıktıktan sonra Bahar'ın Korkut ile evlenmesine engel olmak isteyecek ve Bahar'ı kendi tarafına çekmek isteyecek. Bu süreçte ise Korkut ile Bahar ayrılığı bir kez daha gerçekleşecek ama Bahar gerçekte annesinin kim olduğunu ve nasıl bir insan olduğunu öğrendikten sonra annesinden uzaklaşmak isteyecek. Çok kötü olaylar yaşanacak hem Korkut hem de Bahar için Hayat'ın yapacaklarından sonra. Cevher ise Hayat'ın hayatta olduğunu öğrendikten sonra onun işini bitirip yaptıklarının bedelini çekmesi için elinden gelen her şeyi yapacak. Davut karakteri bir numaralı düşman karakter olarak şu an gösteriliyor. Rutkay'ın, Gölgesiz'in ve herkesin başındaki asıl adam Davut. Davut karakteri çok acımasız ve çok güçlü bir karakter olarak dizimize dahil olacak. Davut karakterinin kim olduğu ve kaçıncı bölümde diziye dahil olacağı izleyiciler tarafından merak ediliyor. Davut karakteri önümüzdeki bölümlerde büyük ihtimalle yılbaşı tatili arasına girmeden dizimize dahil olacak. Davut karakteri için oyuncu seçmesi başladı. Şimdilerde Ümit Acar ile Teşkilat dizimiz görüşme yapıyor. Eğer Ümit Acar'la anlaşma yapılırsa, dizimizde Davut karakterini Ümit Acar canlandıracak. Teşkilat dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz olaylar yaşanacak. Altay'ın geçmişine dönük gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte, Altay için çok kötü olaylar yaşanacak. Herkes Altay'ın elindeki bilgilere ulaşmak için büyük bir mücadele verecek. Bu süreçte ise hem Teşkilat hem de Altay çok zor durumlara düşecekler. Altay'ın gireceği olaylardan sonra, diziye yepyeni karakterler katılacak. Alman istihbaratının dahil olmasıyla birlikte sürpriz olaylar yaşanacak. Altay geçmişine dönük bazı gerçekleri öğrendikten sonra, Altay'ın hayatına yepyeni kişiler girecek. Ayrıca dizimizin yeni bölümlerinde Hilal'in ailesi de diziye dahil olacak. Özellikle de Hilal'in babası çok güçlü bir karakter olarak diziye giriş yapacak. Hilal'in babasının gelmesiyle birlikte Altay ve Hilal'in babası arasında sürpriz olaylar gerçekleşecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.